Şimdi birazcık günümüzün burç yorumlarıyla eskinin burç yorumları arasındaki farklardan birazcık bahsedeceğim. Esasında nedenlerine değineceğim. Çünkü burçları ben astroloji eğitimi ikinci kitabımda detaylıca anlattım. Dolayısıyla burada birazcık hani farkların oluştuğuna dikkati çekmek için bu videoyu yapıyorum. Ve bu farkların neden oluştuğuna dair. Şimdi astrologlar arasındaki görüş farklılıkları görece azdır. Hani tradisyona göre çok az. Mesela ev sistemlerinde ufak farklılıklar vardır. Ondan sonra bazı astrologlara göre işte bir gök cismi cazimidir, diğerlerine göre yanıktır. Hani ileri seviye tekniklerinde, ana öngörü yöntemlerinde mesela normalde çok farklı düşünen astrolog görmezsiniz. İşte gök cisimlerin etkileri konusunda da görece ufak tefek farklılıklar vardır falan. Hani şunu söylemeye çalışıyorum özetle. %90 aynı şeyleri söylüyoruz ama %10'luk bir fark var. Bu %10'luk farklılığın %8'ini de bence burçlar alıyor. Peki neden bu kadar farklı? Birinci sebep. Son yüzyılımızda biliyorsunuz Uranüs, Neptün ve Plüto keşfedildi. Dolayısıyla astrolojinin de can çekiştiği bir dönemde, hani çok da bilinmediği böyle bir dönemde birazcık psikolojik astroloji yardımıyla ayakta kaldığı günlerde hani hem artısı var hem eksisi var. İşte burçlara yeni özellikler eklendi. Hani yeni gezegenler bulundu. Biz de bu gezegenleri yönetici yapalım hevesiyle yola çıktı astrologlar. Mesela özgürlük hiç Kova burcuna ait bir kelime değildir. O eklendi. Modern dönem haricinde özgürlük kelimesini Kova'da göremezsiniz. Hatta özgürlüğün tam tersi de çünkü Satürn yönetiyordu. Dolayısıyla hani son yüzyılımızda keşfedilen ve bunlara hani birazcık yönetici atanmasıyla ilgili kritik dönemden gelen kalıntıları görüyoruz aslında günümüzde. Binlerce yıl boyunca Kova burcu öyleydi de hani son yüzyılda ne değişti, değil mi? Bu bir başka sebep ise hani sadece bu modern gök cisimlerinin monte edilme çabası değil de bir başka sebep ise bakın çevrenize bakın, sosyal medyaya girin. Sosyal medya yokken de ana akım medya vardı. Burçlar konusunda konuşanlar kimler genelde? Şey değil, değil mi? Astrologlar değil çoğunlukla. Burççu dediğimiz tayfa. Burçlar konusunda. Ya kuaförde oturuyorum. İki kadının konuşmasına şahit oluyorum. Oğlak Burcu'yla Balık Burcu'nu bir öyle anlattılar ki. Feci bir şey. <laughs> Hiç alakası bile yok.
Dolayısıyla burçlar konusunda herkesin konuşabilmesi özellikle astrolojinin alfabesinin en önemli harflerinden bir tanesini safsataları günümüzde doldurmuş durumda. Hiç burcuna benzemediğini düşünen insanlar var bu yüzden. Mesela Gülse Birsel değil mi? Ben balık burcuna ne alakam var diyor. Balık burcunu benden dinlese ya da klasiklerden şöyle bir okusa ben balık burcuyum diyecek. Dolayısıyla günümüzdeki en çok safsatayı ise bu burççulara borçluyuz. Yani çünkü astroloji bilmeden burç yorumu yapmak oldukça kolay değil mi keklerim? <laughs> Bir de öyle bir tayfa var değil mi? Evet sevgili tiramisularım. Dolayısıyla burç yorumu yapmak kolaydır. Hatta açılara bile iyi kötü der geçersiniz ama iş astrolojik harita okumaya, tahmin yapmaya geldiğinde ne oluyor? Kalıyorsunuz. O burcun çok da öyle çalışmadığını görüyorsunuz. Birazcık burçları gerçekten doğru bir şekilde yorumlamanın yöntemini de hani burada söyleyeceğim. Çok acı verici değil mi? Bunları söylemek zorunda kalıyoruz. Yani ne kadar safsata doğmuş düşünün. Hani her astrolog aynı görüş birliğinde ama iş burca gelince herkes konuştuğu için halk ya Ayşe teyze konuşuyor, Mehmet amca konuşuyor burçlar hakkında. Ne olacak? Bu arada geçmişte de böyleymiş. Orta Çağ'da da böyle. Mesela Fransız bir kont var. Astrolog güya. Ondan sonra kendi burcunun en asil burç olduğunu kanıtlamak için öyle şeyler söylüyor ki o adamın ismini hiçbir zaman telaffuz edemiyorum. Bolanvilliers gibi bir şey. <laughs> Dolayısıyla hani bu sadece günümüzde oluyor zannetmeyin. Geçmişte de vardı. Günümüzde görece esasında birazcık daha rahatız. Neden biliyor musunuz? Sosyal medya sayesinde insanlar astrolojiye de, astrolojinin de ne olup olmadığına da hakim. O salak bir tayfa var. O binlerce kişi. O salak tayfa o zaten burççuları takip etmeye devam edecek. Onları siz zaten takipçi olarak da istemezsiniz. Merak etmeyin. Kendi <laughs> öğrencilerime sesleniyorum. İkizler burcu ne olacak diyor ya. Dolayısıyla geçmişte de vardı. Günümüzde aslında bunu dezavantaj gibi görmeyin. Aslında avantajı da var. Hani hep dualistik havaya geliyoruz yine bu noktada. Dolayısıyla insanlar aslında gerçek astrologlarla kim astrolog kim değil zaten bunu anlayabiliyor. Ama bazen öyle bir şey oluyor ki hani astrologlar bile kendi arasında burçlar konusunda tartışabiliyor. Mesela modern astrologlara göre hemen bir örnek vereyim. Geçenlerde paylaştım. Bayağı da infial uyandırdı maşallah. Hiç. Kova burcu uyuşuk, bizimkilere gelince çılgın. Modern astrologlara göre. Yani çoğu kabul etmiyor bunu neyse ki. Onlar da deneyimsel astrologlar var içlerinde. Hem de çok iyileri var Allah'tan. Bizim klasiklerdekilerin de hepsi şey değil, deneyimsel değil. Dolayısıyla her iki taraftan da ben burada kendi düşüncemi söylüyorum. Herkes nasıl kendi düşüncesini söylüyor? Ben de kendi düşüncemi söylüyorum. Ben kendi düşüncemi söyleyince de ters bir şey söylemişim gibi anlaşılıyor. Siz binlerce yıldır söylüyorsunuz da. Değil mi? <laughs> Bırakın bu özgürlüğe azıcık da ben sahip olayım.
Dolayısıyla hani Kova burcuna şey yaptığım zaman mesela özgürlükle ilgili değildir derken kişisel oluyor adam. Ya da kadın. Diyor ben çok özgürlükçüyüm. Ben senden konuşmuyorum ki. Kova burcunun arketipinden konuşuyorum. Senin haritanı bilmiyorum ki. Bana ne ayrıca senin haritandan. Dolayısıyla bir de böyle kişisel alma var. Balık burcu hakkında milyon tane şey söylüyorum. Sandığınız gibi minnoş bir burç değildir, duygusal değildir, duyusaldır diyorum. Ben balık burcuyum, ben kişisel almıyorum. Dolayısıyla zaten bir şeyi kişisel aldığınızda objektif değilsiniz anlamına gelir. Astrolojiyi nasıl öğreneceksin objektif değilsen? Dolayısıyla bir de böyle saçmalıklar <laughs> var. Peki safsatalardan nasıl arınırsınız? Çok basit aslında. Hani sadece eski kaynakları okumanıza da gerek yok. O burçların bir yöneticisi var Allah aşkına. <clears throat> İşte Kraliçe Elizabeth'in mesela birinci evinde Jüpiter Mars kavuşumu var Kova'da. Sen onu Uranüs yönetiyormuş gibi yorumlarsan Kraliçe Elizabeth'e uymayacak, evet. Ama Satürn yorumluyormuş gibi uyarsan, şey yaparsan, yorumlarsan o zaman doğru yorum yapmış olacaksın. Yani Uranüs gibi, Uranüs yönetiyormuş Kova'yı gibi yorumlarsan ne olacak? Kraliçe Elizabeth'in saçını maviye boyamış olması gerekecek. Değil mi? Çok çılgın bir kadın. Yarın boyuyormuş meğersem. Güzel olur. Ama Satürn yorumluyormuş gibi yorumlarsan her zaman cool görünmeye çalışan, ondan sonra bir sistemin, bir sosyal sınıfın temsilcisi olan, bir sistemi temsil eden birisi gibi yorumlamaya çalışırsan Kraliçe Elizabeth'e uyacak o tahmin. Yani doğru tahmin de yapacaksın. Mesela Jüpiter'le Satürn Kova burcunda kavuştu. Hani Uranüs yönetiyordu? Nerede uzay çağımız? Pardon, kabul ediyorum. Uzay çağımız oldu. Çünkü karantinada o dönemde bitti değil mi? Bakkala bile gidebildik bu uzay çağında. Sarkastik yönüm Satürn Aslan'dan geliyor. Tam karşıda Kova Mars'ı var. <laughs> Dolayısıyla bir burcun yöneticilerine bakmanız yetiyor arkadaşlar. Mesela Balık burcu hakkında da çok safsatalar var. Oğlak burcuna cimri diyeni gördüm. Oğlak burcunun parayla ne ilgisi var ya da cimrilikle ne ilgisi var? Oğlak burcunda da bir şeyim yok bu arada. Balık burcuna minnoş. Şimdi balık burcuna minnoş dediğin zaman da olmuyor duygusal, romantik falan. Birincisi ben öyle değilim. Bak kişisel aldım değil mi? <laughs> Usama Bin Laden, Joseph Mengele balık stelyumu arkadaşlar. Bu burçların neresi minnoş? Bir de her yerden bir Çapanoğlu bulmaya çalışmayın. Ben deneyimsel bir astrologum. Artık fotografik hafızam var. Aklımdan yüzlerce harita geçiyor. Hani sizin kısıtlı aile çevrenizde baktığınız 5-6 haritadan daha fazla haritayla çalışıyorum. Balık burcu minnoş değil. Bir, Venüs yönetiyor diye düşüneceksiniz. İki, Jüpiter yönetiyor diye düşüneceksiniz. Bir, Venüs zaten realizmin temsilcisi değil mi? Umarım bu biliniyordur. Bilinmiyorsa <laughs> lütfen BKZ kaynak taramaları. Realist. Hem boğa yüzüyle hem terazi yüzüyle ve evet hem de balık yüzüyle. Ama aynı zamanda soyutluğun da gezegeni Jüpiter tarafından da yönetiliyor. Dolayısıyla aslında gözle görülmeyen mevcudiyetler, ama bakın mevcut, hayal ürünü değil, gibi bir anlamı var. Ya da Oğlak Burcu'na bakın. Oğlak Burcu sadece Satürn yönetmiyor Oğlak Burcu'nu, Mars da yönetiyor. Oğlak gezegenine sahip olanların hani ne kadar elini taşın altına koyduğunu görüyorsunuzdur herhalde. Hani sadece aile çevresiyle kısıtlı kalmayın tabii. Bir de kendi haritanızdan da çok gitmeyin zaten. Kendi haritanızdan gidince hani insanların da kendine çok subjektif bakamadığını görüyorum. Dolayısıyla subjektivite hatasına düşersiniz. Hani Oğlak Burcu hareketin, kendi kendine işleyen sistemlerin asıl aksiyomun alındığı ya da hareketlerin kısıtlandığı bir burç. Çok rahatlıkla Mars ve Oğlak gezegenlerin arketiplerini birleştirerek yorumlayabilirsiniz. Bunun dışında başka bir teknik daha var elinizde. Binlerce yıl boyunca kullanılmış bu teknik. Bu bir burcu mesela analitik yöntemle gayet objektif bir şekilde, hani o hoca böyle söyledi, bu hoca böyle söyledi, Maternus bunu demiş, Vettius Valens ona karşı çıkmış şeklinde değil de parçalayarak inceleyebilirsiniz. Evet, Kova burcu mesela özgürlükle ilgili değil ama Kova burcunun 3. evinde Koç var mesela. Fikirleri özgürlükçü ama kendisi değil. Fikirleri yenilikçi olabilir, özgürlükçü olabilir. Çünkü adamın 3. evinde Koç var. Anlatabiliyor muyum? Ama bu dış görünüşüne yansıyacak diye bir şey yok. Burççulara kalırsa zaten hani analitik yöntemi hiç kullanmıyorlar. İşte Kova burcu şöyle araba kullanır. Venüs Boğa burcu böyle parfüm sürer falan. Yani burç yorumu yapıyorsun. Kova burcu nasıl araba kullanır? 3. evine bakacağım. Kova burcu gibi yorumlayamazsın onu. Burçları parçalamak, analitik kelimesi de analiz bu arada parçalayarak incelemekten geçer. Aslında en iyi sistemin kendisinden öğrenirsiniz zaten. Sistemin kendisi en büyük öğretmen değil mi? Dolayısıyla astrolojiyi astrolojinin kendisinden de öğrenebilirsiniz. Benim dediklerime de bakmayın. Ben saçmalayabilirim de arada. Seviyorum çünkü öyle şeyleri, trollükleri. Halkın Astroloji Partisi diye Facebook sayfam var. Yani dolayısıyla astrolojinin kendisinden öğrenin arkadaşlar. Yani mesela işte Başak Burcu'nun 3. evinde akrep var. Başak Burcu normalde derin olmaması gereken bir burç. 2 kere Merkür yönetiyor. Ama 3. evi akrep adamın. Dolayısıyla derin düşünebiliyor aslında. Ya da Oğlak Burcu'nun 3. evinde balık var. Ne anlama geliyor acaba?
Dolayısıyla burçları lütfen parçalayarak inceleyin. Her burç öyle davranacak diye bir şey yok. Belli konuları parçalayarak hani yöneticiler haricinde yorumlayabilirsiniz. Antisya diye de bir teknik var zaten. Onu da öğrenirseniz çok daha doğru safsatalardan arınmış burç yorumlarına sahip olursunuz. Çünkü tahmin yapmak astrolojide her şeydir, değil mi? Yani tahmin öncelikli. Dolayısıyla burçları iyi öğrenmemiş bir astroloğun zaten tahmin oranı da düşüktür. Değil mi? Hani Jüpiter Koç'a geçecek, sen nasıl yorumluyorsun? Ötekisi nasıl yorumluyor? Hani tahminlerde ortada başarısız astrologlar genellikle tahminden kaçınır zaten. Hani açık açık başarılı astrologların tahminlerini hep takip edebilirsiniz ama lütfen öğrencilerin söylediklerine bakmayın, o onu demişti, bunu demişti diye baktığınız zaman çünkü çok da dememiş oluyor. <laughs> Haliyle internette de yazılan hiçbir şey kaybolmaz. Dolayısıyla hani tahmin oranlarını yükseltmenin yolu alfabeyi doğru öğrenmekten geçiyor. Evet, Sümer'den bugüne kaç bin yıl geçti düşünün. Sümerli Ludingirra milattan önce 3500 yılından uyarıyor. Diyor ki bizim diyor bulduğumuz her şeyi aldılar. Tanrılarımızın adını değiştirdiler. Kendilerine mal ettiler. Özelliklerini değiştirdiler diyor. Sümer Ludingirra 3500 milattan önce 3500 yıl öncesinden seni uyarmış zaten, değil mi? Bak daha Yunanlılar da yok ortada. Hani önce Akat'la başlıyor. Arkasından Babil'in spiritüalistik saçmalıklarıyla devam ediyor. Ondan sonra Yunan mitolojisine geliyoruz. Bambaşka arketiplerle karşılaşıyoruz. Ne kadar bozulmuş bazı şeyler. Dolayısıyla bu konuda hani Muazzez İlmiye Çağ'ın kitaplarından da faydalanabilirsiniz Türkçe. Ben tabii astroloji eğitimi 1 ve 2'yi de Sümer arketiplerine göre yazdım. Ama öte yandan hani kaynakları da kendiniz takip edebilirsiniz rahatlıkla. İşki hani eğip bükmemeye <laughs> çalışın. Astrolojinin kendisini objektif bir şekilde öğrenmek çok değerli. Ben de öyle yapmaya çalışıyorum. Bakalım ne kadar yapabiliyorum.